Panik atak anında öleceğini mi hissediyorsun? Ya da bu yoğun anlarda kontrolü tamamen kaybedeceğinden mi endişeleniyorsun? O zaman bu videoyu sonuna kadar izlemelisin. Çünkü kanıtlanmış olan bu yöntemler seni rahatlatacak. Panik sırasında nefes alışverişin hızlanabilir ve bu endişeyi daha da artırır. Hemen burnundan derin bir nefes al, dört saniye kadar tut ve ağzından yavaşça ver. Bu basit teknikle bedenindeki gerginliği azaltabilir, zihnini sakinleştirebilirsin. Ayrıca yaşadığın durumun sadece geçici bir panik atak olduğunu unutmamalısın. Kendine bu sadece bir panik atak, geçecek demeyi alışkanlık haline getir. Bu cümle seni paniğin daha da derinleşmesinden koruyacak. Dikkatini dağıtmak da etkili bir yöntemdir. Bulunduğun odada dikkatini çekecek nesneleri incele, renklerine, dokularına odaklan ya da duyduğun sesleri adlandır. Bu şekilde düşüncelerini kaygıdan uzaklaştırabilir, kontrolü yeniden ele alabilirsin. Panik atak geçici bir durumdur ve bu tekniklerle birkaç dakika içinde etkisini kaybeder. Ancak tamamen iyileşmek için bir uzmandan yardım alman gerektiğini unutmamalısın. Daha fazla psikoloji ve kişisel gelişim videoları için kanala abone olmayı unutma.